Aa canım.
Çok içim sıkıldı. Biraz burada dursam.
Olur mu? Ay tabii ki geç içeri geç. Çay da demledim. Taze taze.
Ya yine neler oldu bir bilsen.
Ay bilmez miyim? Haberim var hepsinden.
Nasıl ya? Nereden? Kim söyledi?
Sizin o eve giren kız var ya. Hani babanın inci sandığı.
Evet.
Benim kuzenim işte.
Kuzenim ya.
Merhaba. Ben eve giren kız.
Merhaba Neriman.
Neriman gel.
Hiç bilmiyordum kuzenin olduğunu.
Ya.
Özel bir şey konuşmuyorsunuz. Oturabilir miyim ben de? Bu arada baban aşırı tontiş bir amcaya benziyor. Özür dilerim ama kardeşlerinle ilgili aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Ya kötü mü davrandılar sana? Yani kusura bakma, ablam misafir sevmez pek.
Ee sen ne yaptın kayıt işini? Hallettin mi?
Çıkacağım birazdan.
Hı.
Ne kaydı?
<laughs> Ben yirmi üçüncü üniversitemi kazandım da.
Hmm.
Onun kaydı.
Sen ne yaptın Nerimancığım? Sen hallettin mi?
Hı hı. Hallettim. Hangi okul seninki?
Yeni Yaşam Üniversitesi. Sinema, televizyon bu sefer.
E, benimki de o.
Aa.
Gerçi ben... Neyse. <laughs>
Niye öyle dedin ya? Bölümünü mü sevmedin?
Yo, e, sadece şey büyük tesadüf. Ondan.
Ha. Bence de.
Bak bu güzel işte. Hem senin puanını da tutuyor. Aynen ben buraya baktım. Eve de çok uzak değil yere.
Yok ya, kazıktır bu. Hem senin istediğin bölüm yok ki burada.
Var.
Hani nerede? Saçmalama, o benim istediğim bölüm Neriman.
Saçmalamıyorum. Bak.
E, bakarsın okula beraber gideriz. Sen de tatlış bir kıza benziyorsun. Bence bizim kafamız uyacak seninle.
Yok bence hiç uyumayacak biliyor musun? Çünkü Neriman'ın kafası hep yerindedir.
Ha, onu da hallederiz. <laughs> Neyse benim şu kayıt işini halletmem lazım gerçekten. Seninle sonra görüşürüz o zaman değil mi Nero?
Görüşürüz.
İyi, öpüyorum.
Bak geçici bir süre burada. Hiç ben zaten sizinle anlaşabileceğinizi hiç düşünmüyorum Nero. Sen zaten anlamışsındır.
Hı hı.
Ye bakayım şu kurabiyelerden.
Sen mi yaptın?
Ben yapmadım. Gülme.
Tamam. Köşedekinden mi?